Ben Ali Efe arkadaşım sen kafama da ekle dedi. Ben de ekledim ve oraya koydum arkadaş. Superman modu da yükledim. Hazırsanız 1 2 3 dönüyorum. <laughs> Kandırdım. Miraç, gerçekten yapacağımı mı düşünüyorsun? Oğlum, ben Sirenkafa ve Superman nereden bulayım modunu? Anca şu böyle yaparım. Beğendin mi? Mal mal. Mal mal dediğime bakma. Sana demiyorum. Miraç. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bildirimleriniz açık değilse bildirimleri açıp paylaşıp yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlar kapalı olursa ben bir şey yapamam. Çünkü birkaç videodur kapalı. Bak arkadaşlar, ama siren kafa gibi. Şu siyahlıklar olmasa. Bu da Superman gibi değil. Bakın şöyle. Böyle bunu lazer olarak düşünüyorum. Böyle her yere lazer atıyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.